Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl saçımızın burasını bağlarız onu öğreteceğim. Sizin için lazım olanlar toka. Bir tane de olur. Ben çok aldım. Saç spreyi ve jöle. İlk olarak ne yapıyoruz? Saçımızı birazcık ıslatmamız gerekiyor. Bu şekilde yana doğru ıslatacağız ilk önce biraz. Geriye doğru ıslatacağız değil mi?
Evet.
İlk önce biraz geriye doğru ıslatacağız.
Daha iyi olur.
Annem şu an yüzünü göstermek istemiyor. At kafası sipariş verdik. Yüzünü göstermek istemediği videolarda at kafası kullanacak.
Oo, çok yaratıcısın Emir. <laughs> Çok tatlısın. Saç köpüğü sıkacağız şimdi çok az.
Şimdi de saç köpüğünü aldık elimize.
Bu arada tabii saçın uzun olsa çok daha güzel olur ama saçların daha yeni uzama aşamasında. O yüzden olduğu kadar.
Evet.
Şimdi hafif geriye doğru atıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Şu şekil.
Yakışıklılığımıza yakışıklılık katıyoruz. Zaten çok yakışıklı olduğun için şu yanları düzeltelim. Evet. Şimdi lastik tokamızdan alacağız.
Ne tokamız?
Lastik tokamızdan bir.
Şöyle göstereyim. Niye iki tane?
Daha sağlam olsun diye iki tane.
İki tane var. Bir iki tane daha verir misin?
Tabii ki.
Onda belki okulda saçım falan açılır.
Tabii ki, tabii ki.
Rahatsız eder, çıkarır, onlarla takarım.
Şimdi şu olayı yapalım önce bir. Bir tık daha sabit durmanı rica edeceğim.
Şu an jöle
Şu an üstüne bir kat da jöle geçtim. Tabii ama biz bu işlemi her gün yaparsak biraz saçlara zarar verebilir. O nedenle bence haftada birkaç gün yeterlidir.
Ya da iki günde iki.
Şimdi şuradan yine bir tutam alacağız dünkü gibi. Şuradan yapmıştık dün.
Dur, çekmem gerekiyor. Böyle yapabilir misin?
Şöyle evet gösterdim. Dönebilirsin. Gördüler, dönebilirsin.
Sonra oraya tokamızı.
Sonra tabii bu uzadığında çok daha şık duracaktır.
Tokayı arkadaşlar kesinlikle Emir Bilge yüzünden saçım acıyor demeyin yani.
Şimdi
İsmimi vermeyin. Bağlarken saçınız biraz acıyabilir.
çok az. Şimdi ben tabii kadın olduğum için ve saçımı sürekli topladığım için bu işte uzmanım. O nedenle çok fazla saçını acıttığımı düşünmüyorum. Haksız mıyım?
Haklısın.
Şöyle de ibibik <laughs> gibi yaptık ama o bir tarz. Bu uzadıkça daha da şıklaşır, daha da güzelleşir diye düşünüyorum.
Biraz geriye doğru yapsaydın ya böyle.
Evet, çünkü bugün yalnız bir şey var Emir'cim, fark ettin mi bilmiyorum.
O jöleyi ben arıyordum zaten ikisini.
Bu diğer jöle, yani şu arkadaşlar, bu çok daha sert yapıyor.
Tamam, yine onunla yap üstüne.
Köpük ve normal jöle yaptık ama çok iyi performans alamadık. O nedenle saçlarımıza Emir'in kendi jölesi.
Benim kendi jölemle.
Bakın gördüğünüz gibi hemen fark etti. Diğer jöleler biraz su gibi kaldılar.
Bizi pek memnun etmediler. Evet bakın. Yarattığı etkiyi sizler de inanabiliyor musunuz? <laughs> Bakın geriye doğru taradıkça saç geriye gidiyor. <laughs> Ama ötekinde öyle olmamıştı.
Yana gidiyordu.
Ötekinde saç yana gidiyordu. Etkisi yoktu. Demek ki ne yapıyormuşuz? Bunu alıyormuşuz. Crazy hair, rocker saçı için bu jöle. Bakın.
Yanlarına da sürüyoruz.
Oo. Hem sert bir jöle hem çok aktif. Gördüğünüz gibi Emir'in birden stylingini değiştirdi. Bakın bu yakışıklı çocuk benim. Yakışıklı ötesi.
Şimdi bu abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Like atmak, like atmak.
Like atın, bay bay.
Evet, bay bay.
Bildirimleri açın, bay bay.
Bay bay.
Annemin de Instagram
Herkes okuluna gitsin, kahvaltısını yapsın.
söylüyorum, herkes okuluna gitsin, kahvaltısını yapsın ve İcralar Bilgi adlı Instagram kanalına da dislike atmayı
Dislike atsın.